Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere en sevdiğimiz muhteşem bir tarif hazırlıyorum. İyi seyirler dilerim. Hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak domatesleri ve biberleri yıkadım. Kayınbabama ve kayınvalideme çok teşekkür ediyorum. Tokat'ta bahçemizden toplayıp getirmişler. Çok sağ olsunlar. Ben bugün organik domatesle hazırlayacağım. Kabuğu isteğe bağlıdır. Ben sizlere gösteriyorum. Kabuğunu bu şekilde soyup da hazırlayıp kahvaltılarınızda sos olarak tüketebilirsiniz. Benim domatesler organik olduğu için ben kabuklarını soymadan yapacağım. Lütfen kabuklarını değerlendirelim. Çünkü vitamin kabuğunda. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi yorumlarda bekliyor olacağım. Videomu ailenizle, arkadaşlarınızla, tüm sevdiklerinizle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Videomu sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Çünkü bütün püf noktalarını kaçırmamış olursunuz. Tarifime çok güveniyorum. otuz yıldır yapıyorum. Biberlerin bir kısmı acı, bir kısmı tatlı. Sizler isteğe göre hazırlayabilirsiniz. Yalnız buraya dikkat edelim. Biberleri birazcık büyük hazırlayalım. Çünkü kışın kavanozları açtığımız zaman biberler küçülüyor. Büyük ve uzun doğradığımız zaman menemenlerimiz çok güzel görünüyor. Ben bütün malzemeyi doğradım, hazırladım. En önemli püf noktayı sizlere burada gösteriyorum. Biberi ayrı kavurup sonradan üzerine ilave edeceğiz. Çünkü kavanozlarda ve kışın yerken biberin yeşil olmasını istiyorum. Ve taze görünümde olmasını istiyorum. Bu tekniği mutlaka uygulayın. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Artık ocağa alıyorum. Ben iki tencerede hazırlayacağım.
Bir buçuk yemek kaşığı kaya tuzu ilave ettim. Kaya tuzu çok önemli. Kışlık ürünlerimizde kesinlikle kaya tuzu kullanalım. Buraya lütfen dikkat edelim. Yarım yemek kaşığı şeker ilave ettim. Çünkü asitini ve gazını alacak. Melemen köpüklenmeye başladıkça köpüğünü alalım lütfen. Burası çok önemli. Çok dikkat edelim. Kesinlikle köpüğünü alalım. Bu teknikle hazırlarsanız melemeniniz çok güzel olacak. Dikkat edelim, çok da kaynatmayalım. Çünkü kışında işlem görecek. Kaynadıktan sonra yirmi dakika yeterli oluyor. Ve en önemli kısma geliyoruz. Biberleri ayrı bir tencereye aldım. Sadece yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ve hafiften kavuracağım. Artık melemen oldu. En önemli kısım burası. Biberleri ekledikten sonra bir iki dakika sonra ocağın altını kapatalım. İçinde biberler yeşilken indirmemiz lazım. Biberi ekleyince bir kere kaynama yeterli oluyor. Artık hazır. Kavanozlama işlemine hemen geçiyorum. Muhteşem bir tarif. Tarifime çok güveniyorum. Herkes bu teknikle hazırlasın. Eminim çok beğeneceksiniz. Kışın da taze taze tüketeceksiniz. Hemen sizlere de şöyle bir yakından da gösteriyorum rengini, kıvamını. Artık ben başladım kavanozlama işlemine. Organik domates olduğu için biraz sulu.
Kavanoz kapaklarını lütfen sıfır kullanalım ve sıkı bir şekilde ağzını kapatalım. Kavanozların etrafını temizleyerek dolduralım. Burası çok önemli. Mutlaka kavanozları doldurduktan sonra yüzeyini temizleyelim, kurulayalım. Bakın biberler yemyeşil gözüküyor. Kışın da ben açtığım zaman yemyeşil duruyor. Çünkü ilk olarak biberi kavurup domatesi ilave ettiğimiz zaman biber çok sararıyor, bitmiş bir şekilde oluyor. Lütfen bu yöntemle hazırlayalım. Sizlere de hemen bir kez de şöyle yakından göstereyim rengini, kıvamını. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarımda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.